Kaldırın şunları. Oh, Bay Veer, hoş geldiniz.
Bir.
Abinizin ölümünde sona geldik. Onun suç ortağını da yakalamış bulunuyoruz. Kendisi Tapasya Bundela, o da artık parmaklar arasında ve polis gözetiminde.
Tapasya nerede?
Demek geldin. Geleceğini biliyordum bir.
Evet Tapasya. Geldim.
Onlarla konuş lütfen hemen. Yalvarırım beni buradan çıkar bir. Hangi formaliteleri halletmen gerekiyorsa bir an önce hallet. Ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Onlarla konuştum.
O halde beni neden serbest bırakmıyorlar? Onlarla konuşmadın mı? Bakar mısınız? Kapıyı açın. Söylemedin mi Veer?
Polis şefi Mattu ile görüştüm. Seninle görüşmeyi ben talep ettim.
Buraya sadece seni parmaklıkların ardında kendi gözlerimle görebilmek için geldim. Bu parmaklıkların ardında çok uzun zaman önce olmalıydın. İlk kez Ichcha'ya saldırdığında da seni çıkarmamalıydık. Sonra kardeşimi intihara ikna ettiğinde de seni içeri tıkmalıydık bence. Her neyse. Sonunda layık olduğun yerdesin artık. Kendine dikkat et Tapasya.
Veer. Veer bekle lütfen. Veer lütfen dur, gitme. Veer. Veer lütfen beni böyle bırakıp gidemezsin burada. Hayır yapamazsın. Veer bekle beni lütfen, terk etme beni, yalvarıyorum sana Veer. Eğer gidersen ölürüm burada. Beni buradan çıkar ne olur. Burada kalmak istemiyorum, hayır. Aman tanrım. Çıkarın beni. Veer. Hayır burada ölürüm ben. Hayır Veer bırakma beni lütfen. Hayır Veer gitme. Çıkar beni buradan. Seni seviyorum. Veer lütfen. Bırakma beni. Seni seviyorum Veer. Hayır bırakma beni.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।